Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Solar Smash oynayacağız. Geçelim. Ama birinci bugün güneş kesmemiz gerek. Ay güneş. Çünkü seviyelerimizi büyüteceğiz. Burada mesela böyle dünyalar var. Mesela bunu seçelim. Bak buradan. Bu ne? Ben de ilk defa bakıyorum. Oo, dünya yaratıyoruz. Çok güzel. Tamam, skip skip. Bu ne? Yuh. Dünya art. Ne kadar ağır olsun, boya olsun yani. Dünya zaten bayağı ağır oluyor. Şu anda bayağı hızlı dönüyor. Ha, hızma gücünü arttırdık. Bir dakika. Yavaşla. Aa, burada hızlı gücü. Ama böyle söz değil mi? Ferrari yapalım. Fırtına fırtına. Yuh! Azalt. Hmm, bir virgül bir. Bir virgül virgül bir virgül bir. Arkadaş olmuyor ya. Bu, bu bayağı hızlandı. Bu ne ya? Abi çok durmuyor. Durmuyor. Bunun tonu artmıyor. kırk üç hızında mı dönüyor? kırk üç hız ne? kırk üç hız ne? Yuh. Yuh, kırk üç hız ne? Ya lütfen. Az az. Yuh! Bu ne la? Şuraya çık bir. Buraya da bir. Yapış. Abi ben yoruldum. Sil lan. Sil. İki saat uğraşıyorum var ya. Uğraştırıyorsun beni. Bu ne? Şöyle bir dünya yapalım. Headens. Bu ne?
Ha. Altı şöyle. Yuh. Aynen bu. Bu kadar. Yuh. Şöyle büyüt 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 büyüt. Bu neyi bilmiyorum, ben de büyütüyorum valla. Bayağı oluyor. Bu ne? Oğlum ton da ağırlık geliyor. Tamam, dünyamız böyle baş. Benim dünyam şimdi. Tamam, buradan. Aa, rengi. Siyah. Siyah. Siyah rengi. Arkadaşlar bayağı. Oy! Bu ne? Bu etki ne? Bak buradan ay uzaklaşıyor bak. Bu ne? Göremiyoruz. Şurada. Burada bayağı... Ah, bu ne? Güneş! Bu ne? Yuh. Oluyor la. Oğlum korkmaya başladım. Çıkıyorum ben. Bay bay. Doğru düzgün oyun oynayalım. Ha, bizim doğru oyunumuz bu. Bayağı iyiymiş. Burada raket sürebiliyoruz arkadaşlar. Hangisiydi o?
Bu, bu da güçlü. Hayır, gitme. Gitme. Dünyamız gidecek. Yuh ananı. İnsan ölüyor. İnsan. iki bin insan öldü. Yuh. Yuh, iki bin insan ne? Ne lan? O ne? Bu muydu roket? Roket. En güçlüsü. İki tane yolladık. Bu ne yapıyor ki? Hay ananı. Yuu, bayağı yaptım. Bir videonun sonuna geldik. Bye bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.